Saffet! Emine! Saffet!
Meral Zeren, gamzelerinin süslediği sıcak gülüşü, mahcup halleri ve duru güzelliğiyle Yeşilçam'ın yıldız kadınlarından biriydi. Kemal Sunal'ın Emine'si, Battal Gazi'nin yiğit güzeliydi. yetmişli ve seksenli yıllarda çok sayıda filmde başrolde oynadı. Para, şan, şöhret içerisindeki günlerin hiç bitmeyeceğini zannetti. Kazandığını kürklere, elbiselere harcadı, seneler sonra yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anladıysa da artık çok geçti. Yaşlandığında tek üzüldüğü geçip giden gençlik ve para değildi. Tadamadığı annelik duygusu en büyük pişmanlığıydı. Ailesi aslen Diyarbakırlıydı. Haziran bin dokuz yüz elli altıda İstanbul'da dünyaya geldi. Asıl ismi Çiğdem Gümüş'tü. Çocuk yaşta babasını kaybedince maddi zorluk yaşadılar. Onu annesi büyüttü. Bu yüzden ortaokulu yarıda bıraktı, on üç yaşında eğlence mekanlarında sahneye çıkmaya başladı. Sahne adını da Meral Zeren yaptı. bin dokuz yüz yetmişte Milliyet Gazetesi'nin güzellik yarışmasına katıldı. Finale kaldı ancak yaşının küçük olduğu ortaya çıkınca diskalifiye oldu. Tarabya'da sahne alan Meral Zeren'in hayatı, Yeşilçam'ın üç kudretli yapımcısı ve yönetmeninin onu bir gece dinlemeye gelmesiyle değişti. Atıf Yılmaz, Memduh Ün ve Kadri Yurdatap küçük Meral'i çok beğendi. Hemen filmlerde oynatmak istediler ancak yaşı sorun çıkartıyordu. Bu yüzden yargı kararıyla dört yaş büyüttüler. Hep bir sinema yıldızı olmayı düşleyen Meral Zeren, ayağına kadar gelen bu fırsatla mutluluktan havaya uçtu. bin dokuz yüz yetmiş birde ilk defa Önce Vur Sonra Sev filminde kamera karşısına geçti. Bunu aynı sene Battal Gazi Destanı izledi. Kahpe Bizans'ın yiğit güzeli Eleonora'yı canlandırdı. Küçükken annesiyle sinemaya gittiğinde hep Cüneyt Arkın'la birlikte aynı filmde oynama hayalleri kuruyordu. Seneler sonra bu rüyası gerçek olduğu için çok mutluydu. Battal Gazi'nin devam filmi ve Karaoğlan'da da oynayan Meral Zeren kısa sürede Yeşilçam'ın şöhret basamaklarını tırmandı. Kartal Tibet'ten Kadir İnanır'a, Tarık Akan'dan Cüneyt Arkın'a kadar dönemin tüm ünlü jönleriyle başrol oynadı, sinema içinde şarkıcılığı bir kenara itti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ertem Eğilmez ona yeni bir rol verdi. Bol starlı Köyden İndim Şehre ve Salak Milyoner'de Kemal Sunal'ın saf karısı Emine'yi canlandırdı. İkili çok beğenilince yine aynı isimle Salako'da Kemal Sunal'a eşlik etti. Bunu Hanzo ve Şaşkın Damat filmleri izledi. Kemal Sunal'la çok filmde oynadı ancak dost, arkadaş olamadılar. Çünkü anlatımına göre filmde güler yüzlü, insan canlısı Kemal Sunal, çekim bitince bambaşka biri oluyordu. Çok konuşmuyor, hatta bazen çekim aralarında arabasına gidip tek başına dinleniyordu.
Saffet! Emine!
Dönemin Yeşilçam komedilerinin sevilen kadın yüzlerinden biri oldu Meral Zeren. Salak Bacılar'dan sonra Nereye Bakıyor Bu Adamlar filminde Zeki Alasya ve Metin Akpınar'la birlikte oynadı. En son yer aldığı ciddi sinema filmi ise zenginlik ve şehir hayatı delisi bir köylü kızını canlandırdığı bin dokuz yüz seksen tarihli Banker Bilo filmiydi. O günden sonra Meral Zeren için şöhret rüzgarı yavaş yavaş tersinden esmeye başladı. Meral Zeren birçok Yeşilçam oyuncusunun aksine erotik furyanın ayartamadığı kadın oyunculardan biriydi. Para kazanmak için o tuzağa düşmedi. Ancak seksenlerde şöhretin getirdiği başka bir tuzağa düştü. Dergilere sık sık verdiği pozlarla oynadığı rollerin tam tersi bir görüntü verdi. Ağırlığını koruyamadı. Bir kapak kızı gibi gösterdi kendisini. Meral Zeren'in hayatının aşkı ise o dönemler yeni yeni tanınmaya başlayan müzisyen Selami Şahin'di. Hatta Yeşilçam krize girince Meral Zeren Selami Şahin'den sanat müziği dersleri alıp tekrar sahneye çıktı. Çakıl Gazinosu'nda Zeki Müren, Ajda Pekkan gibi yıldızlara eşlik etti. Meral Zeren'in sesi ve yorumu o dönem sahneye çıkan birçok oyuncuya göre daha iyiydi. Hatta bazı şarkı sözleri kendisine ait olan bir kırk beşlik bile çıkarttı. Selami Şahin'le dört buçuk sene nişanlı kaldılar ancak herkes evlenmelerini beklerken onlar ayrıldı. Meral Zeren seneler sonra sahne aldığı gazinoya gelen Selami Şahin'in Bülent Ersoy'un masasına oturup kendisiyle ilgilenmediği için ona kızıp ayrıldığını söyleyecekti. Selami Şahin'den sonra Meral Zeren'in hayatına bir kişi daha girdi. Hatta evlenmek istediler. Ancak sevdiği adamın ailesi karşı çıkınca ayrılmak zorunda kaldılar. Şarkıcılığı oyunculuk için bırakan, seksenlerde yeniden şarkıcılığa dönen, Kanlı Nigar ve Evet mi Hayır mı müzikallerinde oynayan Meral Zeren, bin dokuz yüz seksen beşte T R T'nin Duvardaki Kan dizisinde Talat Paşa'nın karısını canlandırdı. Sonraki seneler birkaç televizyon filmi ve diziyle oyunculuğa devam etti ancak artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. yetmişler ve seksenlerde ünlü jönlerle büyük gişe yapan filmlerde oynayıp iyi para kazanan Meral Zeren, bugünlerin hep devam edeceğini zannetti. Paranın çoğunu giysilere, kostümlere, bakımına harcadı. Bir ev dışında hiç birikim yapamadı. Seneler geçtikçe de elindekileri satmaya başladı. Önce araba, sonra mücevherler, sonra sahip olduğu antika eşyalar.
bin dokuz yüz doksan ikide Aile Bağları dizisini çektik. Solistlik devam ediyordu. Biriktirdiğim paralarla ve Emirgan'daki evimi satarak şimdi oturduğum Bebek'teki villayı satın aldım. O sırada gazinolar tek tek kapanmaya başladı. Birden solistlik de yapamaz oldum. İyi yerlere alıştığım için ikinci sınıf lokallerden gelen teklifleri kabul edemedim. Sabret dedim kendi kendime. Bir sponsor bulur, güzel bir kaset çalışması yaparsın dedim. Sonra televizyona da geçer, tekrar bir çıkış elde ederim diye düşündüm. Ancak hiçbiri olmadı. Para da yavaş yavaş tükenmeye başladı. Her ay bir şeyler sattım. Ama bundan iki üç yıl önce artık tamamen tükendim. İntihar etmedim, çıldırmadım, delirmedim, idare etmeyi başardım.
Meral Zeren diğer birçok Yeşilçam yıldızının aksine sırtını zengin, kudretli yapımcılara dayamadı. Hep kendi imkanlarıyla var olmaya çalıştı. Bir de çok seçici davranınca doksanlarda o beklediği ikinci bahar bir türlü gelmedi. Emirgan'daki evini satıp Bebek'te kendine müstakil bir yer aldı. Zamanını orada köpeği ve kedileriyle birlikte geçirdi. Çok yaşlı olmamasına rağmen unutuldu. Yok sayıldı, hiç oyunculuk teklifi almadı. Neyse ki iki bin on iki yılında onu hatırlayanlar çıktı, Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü aldı. Bir dönem geçim sıkıntısı yaşadığı haberleri yansıdı medyaya. Gerçekten elinde avucunda ne varsa gitmişti. Bir tek evi ve emekli maaşı vardı. Ancak yine de sanıldığı kadar kötü durumda değildi. Bebek gibi lüks bir semtteki evini tutmayı başarmıştı. Ama onun gibi bir dönem çok ünlü olan ve büyük paralar kazanan bir yıldızın bu durumlara gelmesi üzücüydü. Bir dönem posterleri milyonların odasını süsleyen bir yıldız olmasına rağmen hiç evlenemeyen, hayatı yalnız yaşamak zorunda kalan Meral Zeren'in en büyük pişmanlığı anne olamamaktı.
Çalıştığım yıllarda evlenmedim, çocuk yapmadım. Bu konuları hep ihmal ettim. Evliliğe, çocuk doğurmaya fırsat olmadı. Sonra zor günler geçirirken de evlenmedim. Kötü günler geçiriyor, parasız kaldı, gitti evlendi desinler istemedim. Oysa hep aşk evliliği düşlemişimdir. Bir çocuk asla annesiz ya da babasız büyüsün istemedim. Çünkü ben babasız büyüdüm, o acıyı biliyorum.
Eski filmlerinin sık sık ekrana gelmesi, o genç, güzel, hayat dolu olduğu zamanları görmek Meral Zeren'i çok mutlu ediyor. Meral Zeren, gamzelerinin süslediği sıcak gülüşü, mahcup halleri ve duru güzelliğiyle Yeşilçam'ın çiçek güzeliydi. Ancak zaman hiçbirimizden yana değildi, ondan yana da olmadı. Gençlik, güzellik, hatta zenginlik günleri bir rüya gibi yaşandı bitti. Kemal Sunal'ın o saf güzel Emine'sinden geriye biraz pişmanlık, biraz yalnızlık, biraz da ibretlik bir hikaye kaldı. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.